Panda, babaannemin yanına geldik. İçeri girdiğimizde dikkatli olacağız, tamam mı?
Tamam da ben ne yapacağım yani?
Babaannemin kurabiyelerini çalacağız. Babaannemin kurabiyelerini alırken dikkatli olmalıyız ama.
Dostum ne diyorsun?
Evet.
Dostum babaannenin kurabiyelerini yerim ben o zaman.
O kurabiyeleri yersen o da seni gelip yakalıyor sonrasında.
Ya beni yakalayamaz.
Bak ben sana söyleyeyim. Dikkat et, tamam mı? İçeri girdiğinde dikkatli olmakta fayda var. Gel. Babaannem şu an orada bak. İçeri girdiğimizde de kurabiye alırken uyuyacak zaten.
Tamam ben ne yapacağım?
Kurabiyeyi alacaksın ve sonra saklanacaksın.
Dostum öyle mi?
Evet, saklanmazsan ne olacağını söyleyeyim mi? Saklanmazsan direkt yandın, naneyi yedin, patates oldun.
Dostum buradaki gibi mi?
Evet, orada gördüğün gibi kovalayacak. Bak dikkat et. Babaannem zaten misafir çok sevmiyor. Bağırıyor gene. Bağırıyor gene, sinirlendi. Misafir çok sevmiyor. Dikkat et, tamam mı?
Tamam dostum.
Tamam bak şimdi burası bizim evimiz. Burası bizim odamız. Bak C'ye basıp böyle içeriye girip saklanabiliriz. Şimdi hemen hızlı bir şekilde gel. İlk kurabiyemizi yiyelim. Babaannem sonrasında gelecek, aşağıya doğru in, çabuk gel. 50 tane kurabiye yersek oyunu kazanacağız. Panda ben ilk kurabiye yiyorum. Yedi Panda, hemen saklan.
Dostum nereye saklanalım?
Gir dolabın içine, ben de geliyorum. Ben de geliyorum. Ben de geliyorum. Bekle. Bekle beni bekle. Beni bekle. Beni bekle. Kapa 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 kapa. Tamam. Kapıyı kapa. Heh.
Dostum babaannem nerede?
Uyanıyor. 3 saniye sonra uyanacak. Bak. Uyandı. Dikkat et, şimdi babaannem geldiği zaman sakın görünme.
Dostum babaanne. Allah babaannem beni yakalarsa nane yedim.
Evet. Kurabiyeyi yedin. Bir çırpıda yedin. Ham yaptın, ağzına attın. O yüzden babaannem seni yakalarsa patates edebilir. Tamam, etrafa bakıyor, sakin. 50 tane kurabiye yersek bu oyunu bitiriyoruz. Tamam mı?
Dostum tamam.
Babaannem yukarı doğru çıktı şu an. Aşağı kadar gelecek. Birazdan buraya doğru bakacak ama bizi görmeyecek inşallah. Olamaz, buraya doğru geliyor bana. Buraya doğru geliyor. Geldi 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 geldi. Yukarı çıktı. Ne yapıyorsun babaanne?
Babaanne ne yapıyor?
Babaanne şu an her yere dolaşıyor. Dikkat et. Olamaz. Ne oluyor abi? Tamam, biraz uyumam lazım. Uykuya ihtiyacım var dedi.
Dostum senin babaanne de hep uyuyor.
Bak yerde bir tane kurabiye var. Ne kadar hızlı kurabiye yersek o kadar fayda sağlar bize. Hemen hızlıca çekmeceleri falan da aç. Etraftaki bütün kurabiyeleri yiyeceğiz. Bak burada dolabın içine girdik. Şurada da kapakları açalım. Burada da bir tane buldum.
Dostum her yerde var.
Her yerde var, dikkatli ol. Kutunun içine de girip C'ye basıp oturabiliriz. 10 saniyemiz var, riske girmeyelim bence. Riske girmeyelim. Saklan. Ben kutunun içine gir. Hadi. Anne. Hadi. Kapağı kapat, geliyor.
Dostum saklandı.
Tamam, ben de saklandım. Saklandım ben de. Tamam.
Dostum 5 tane yedik.
Tamam, 5 tane kurabiye gayet iyi. 50 tane kurabiye yersek babaannemin evinden çıkarız. Ve lezzetli kurabiyeleri de midemize indirmiş oluruz.
Dostum beni gördü mü?
Hayır, senin yanına geldi ama seni görmedi. Dikkat et. Hiç sakin. Hiç sıkıntı yok. Çok iyi gidiyoruz. Çok iyi. Hadi babaanne git artık. Git artık babaanne. Gene uykun gelmiştir senin. Uyu artık babaanne. Uyu artık babaanne.
Lütfen babaannem uyur musun? Tam uyumaya gidiyor. Uyumaya gitti, uyumaya gitti.
Dostum kurtulduk.
Bekle. 3, 2, 1, 0. Olamaz. Benim yanıma geldi ama gitti. Oh be. Tamam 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 tamam. 30 saniyemiz var. Dışarı çıkıyoruz. Çabuk ol panda. Etrafta bir sürü kurabiye var. Buradakilerin hepsini teker teker yiyelim. Uf, çok lezzetli yapıyor ya.
Dostum lezzetli yapıyor. Sopasını da yersek görürsün.
Evet ya, sopasını da yiyebiliriz ama neyse. Arkadaşlar bu arada videoyu beğenin, bize destek atın abi. Biz yakalanmadan hemen like'ınızı bırakın çabuk abi, çabuk.
Çabuk videoyu beğenin arkadaşlar.
Oğlum o kurabiyeyi ben yiyecektim.
O yok, kurabiye benim.
Oğlum babaannem geliyor. Oha, şunun içine gireceğim. Aha, giremedim. Giremedim galiba. Galiba giremedim. Tamam girdim. Girdim girdim girdim. Kapağı kapattım. Şu kurabiyeyi yiyeyim. Oh be. Oha, burada bir tane daha varmış. Çok fazla ses çıkartma, sesi de duyabilir.
Dostum sesi nasıl duyuyor babaannen?
Benim babaannem normal bir babaanne değil. Benim babaannem normal bir babaanne değil. 10 saniye kaldı. 15 tane kurabiye yemişiz. Çok az kaldı panda. Hadi yaparız bu işi.
Dostum tamam.
Hadi. 3, 2, 1, 0 çıkıyoruz, tamam mı? Need food diyor. Need food diyor, çabuk. Ne diyor? Need food mu? O ne demek ya? Aşağı aşağı gelip yemek yemişsin. Ben de evinin bahçesindeki kurabiyeleri yiyeceğim. Her yere kurabiye koymuş kadın ya. Kadın kurabiye koymadığı yer kalmamış gerçekten. O kutunun içine de koymuştur %100. Harbiden kutunun içine de koymuş dışarıdaki. Bahçedeki kutuya da saklanabilirim.
Olamaz, ben kurabiye bulamıyorum.
Diğer kurabiyeler üst katta galiba.
Dostum oraya nasıl çıkacağız?
Aa, dolabın içine gir. Dolabın içine gir. Ben de geliyorum. Ben de geliyorum. Tamam. Bir sonraki üst katta yiyeceğiz. Çünkü buradaki bütün kurabiyeleri galiba bitirdik. Uyanacak.
Dostum 21 tane bulduk.
Evet ama yarısı bile olmadı hala. Yarısı bile sayılmaz. Geldi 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 geldi. Bakıyor. Etrafa bakıyor. Aha, evin bahçesinde de varmış. Dur ben bahçedekileri birazdan yerim. Hadi babaanne, hadi babaanne. Git artık ya. Babaanne nerede bu? Allah Allah. Nerede dolaşıyor bu acaba? X-ray varmış bir de böyle arkadaşlar. Olamaz, 37 Robux'a Cookie X-ray varmış.
Dostum kullanalım.
Evet. Evet. Kullandım. Oho, nerede olduğunu gösteriyor kurabiyelerin. Süper. Süper. Oho, haritada ne kadar çok kurabiye var.
Dostum bu ne? Kurabiye dünyası.
Kurabiye dünyası. Git babaannem, git artık. Galiba gitti. Yürü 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 yürü. Gösterdi bütün kurabiyeleri hızlı bir şekilde. Aç kapıyı, aç kapıyı, aç kapıyı. Bir tane burada arkadaşlar. Yedim abi. Bahçedekini de yarım sonra evin içerisindeki toplanın. Üst katta bir sürü kurabiye var. Alt katta çok fazla yok gibi ama. Aha, panda topluyor. Ben de buradakileri toplayayım. Buzdolabının üstünde ve arada falan var. Tamam, bir tane buzdolabının. Ah, buzdolabının içine girebilir miyim acaba?
Dostum donmayın sen.
Bir dakika, kurabiyelerin yerini göstermiyor daha.
Dostum ondan bir daha al.
Olamaz, babaannem gelecek. Ben buzdolabının içine giriyorum. Buzdolabı geliyor. Kapa kapıyı, daha hızlı gelebilir, dikkat et. Sinirlenmiş Angel %6 diyor. Oha, daha sinirli koşuyor galiba büyük ihtimalle arkadaşlar. Yedik kurabiyelerini abi, kadının yedik. Tabii ki de sinirlenecek yani, normal olmayan, Normal olsa gerek. Hadi git babaannem, git babaannem.
Dostum bir daha X-ray alır mısın?
Tamam bekle, X-ray alacağım. Alt kattakileri toplayalım. X-ray alayım bir tane daha. Alt katta ne varsa toplayalım hepsini. Arkadaşlar. Arkadaşlar. 7 saniye var. Babaannem bizi yakalamayacak inşallah. 5 saniye kaldı.
Dostum kurabiyenin tadı 10 numara.
Evet ama bak. Dikkat et. Aç kapıyı. Oğlum babaannem öndeymiş. Yattı mı? Yattı. Bütün kurabiyeler üst katta, çabuk. Panda bütün kurabiyeler üst katta çıktı. Aha, çekmecenin içinde kurabiyeler var. Bir. Nerede? Alt çekmecede mi? Alt çekmecede. Panda yukarıda dikkatli ol. Aşağı in vakit geldiği zaman.
Dostum bir sürü yedik.
Gidiyoruz. Gidiyoruz, aşağı in, çabuk in. Sen aşağıda kal, ben burada kalacağım, bekle. Arkadaşlar burası kurabiye kaynıyor. Onun odasında bir sürü kurabiye var özellikle. Onun odasına girmenin bir yolunu bulmalıyım. Abi onun odasına girmeliyim. O çıktığında mı gitsek acaba? Yo, o çıktığında yakalanırız büyük ihtimalle.
Dostum sakın öyle bir şey yapma.
Tamam. O yatar yatmaz odasındaki kurabiyeleri toplayacağım. Orada bir sürü kurabiye var. Bütün kurabiyeler üst katta neredeyse arkadaşlar. 34 tane kurabiye topladık ama. Bir tane daha X-ray alalım. Bir tane X-ray alalım hadi. Hadi babaanne uyu artık.
Beni görmedi kadın ya. Komedi bu.
<laughs> Beni de görmedi inşallah. Tamam odasına geldi. Hadi babaanne uyu artık babaanne. Uyu artık babaannem. Tamam yukarıya doğru gidiyor. Dikkat et, dikkat et, dikkat et. Açtım arkadaşlar, yattı. Yattı bu arkadaşlar. Onun odasında bir sürü kurabiye var.
Dostum onları da yiyor.
Babaanne. Babaanne. Olamaz babaanne. Odan kurabiye kaynıyor kız. Bu ne abi? Abo ben gidiyorum. Burada ne var? Saklanabileceğimiz hiçbir yer yok. 7 saniye kaldı. Kaç. Kaç. Gel oraya, ben de geliyorum. Bekle. Bekle.
Dostum kapıyı kapat.
Kapattım abi. Son 10 tane kurabiyemiz kaldı bana. Son 10 tane kurabiyemiz kaldı.
Dostum yakalanacaksın sandım be.
Bu arada babaanneyi tekrardan... Ha, make grandma sleep. Onu tekrardan uykuya sokabiliyorum büyük ihtimalle. Onu tekrardan uyutabiliyoruz arkadaşlar. Hadi babaanne git artık. Git artık. Git artık. Babaanneyi birazdan tekrardan uyutma şeyi kullanacağım arkadaşlar. 10 saniyesi var. Hadi. Hadi babaanne. Babaanne. Hadi babaanne.
Hadi babaanne yat artık.
Yat artık lütfen ya. Kurabiyelerini yiyeceğiz işte. Çıkacağız evden sonra ya. 10 tane kurabiye kaldı. X-ray çalıştırıyorum bir tane daha. Çabuk çık abi. Çok çok çok. Onun odasında bir sürü, bir sürü var. Çalıştırdım. Gösterdi. Abi burası kurabiye kaynıyor. Buradaki bütün kurabiyeleri yemem lazım arkadaşlar. En zoru onun bu odası zaten. Tam yedim. Masanın üstünde. Babaanne odadaki bütün kurabiyeleri yedim. Panda oradan gel çabuk. Aşağıya aşağıya. Gene aynı yere giriyoruz gel. Gel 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 aynı yere girelim. Bu sefer babaanne kalktığı zaman onu uyutacağım. O son bir tane kalmış.
Dostum başardık.
Kapa kapa kapa. Son bir tane kurabiye kaldı arkadaşlar. Son bir tane kurabiye. Şurada yeşil bir yerde. Tamam bekle, babaanneyi tekrardan uyutacağım. Ama dur önce X-ray'i çalıştıralım. Anger seviyesi yüksek. Babaanne. <laughs> Sinirlensen ya ne olur ya. Tamam X-ray'i çalıştırdım. Şimdi Sleep'i çalıştırıyorum. 20 saniye var. Babaanne direkt. Oha bu. Hayır. Kapı açıp kapattı.
Dostum hadi korkmaya başladım.
Kapı açtı ve gitti. Bizi nasıl görmedi? Kapı açtı ve gitti arkadaşlar. Son bir tane kurabiye kaldı, çabuk. Nerede? Bahçede. Aa şurada. Tamam, son bir kurabiye yiyoruz arkadaşlar. Olamaz. Olamaz. Evet. Başardık be. Başardık be.
Dostum işte bu.
Arkadaşlar başardık. Bütün kurabiyeleri bulduk ve şimdi lobiye gidiyoruz ve bakalım ne oluyor. Evet, şimdi lobiye tıkladım arkadaşlar. Tamam, bir dakika bekle. VIP'de panda ile gene lobiye gireyim arkadaşlar hızlı bir şekilde. Dış tasarımlar var. Babaanneyi değişik kişilere çevirebiliyoruz buradan. Evet, babaanneyi buradan değişik kişilere çevirebiliyoruz arkadaşlar. Bakın polis olabiliyor, genç kadın olabiliyor, iş adamı olabiliyor, kedi sever olabiliyor, gangster babaanne olabiliyor. <laughs> Ve abilities özelliklerinde de arkadaşlar burada muz atabiliyoruz yere. Enerji içeceğimiz var, kurabiye radarımız var ve bu şekilde boogie bomb mu? Boogie bomb denen bir şey var. Babaanne tuzak var, Twisted Tornado var. Belki bunları bir sonraki bölümde kullanabilirim. Eğer güzel bir like atarsanız bir sonraki bölüm özel güç bölümü olur arkadaşlar. Şimdi buraya giriyoruz arkadaşlar. İki kişi yapıyorum. Easy, medium yapıyoruz. Ve mansiyon 400 sütten sonra orası açılıyormuş. Wow. O zaman biz hard yapalım.
Dostum hard mı?
Evet, zor bölüm oynayalım, gel. Şimdi zorda oynayacağız ve bakalım zorda kazanabilecek miyiz arkadaşlar. Bence şu an imkansız bir şey deneyeceğiz. Bence şu an nane yedik.
Dostum zoru nasıl yapalım ya?
Yapacağız.
Ben oynayamıyorum, oynamayayım.
Hayır hayır, oynayacağız. Bir yere kaçma.
Babaannem beni çiğ çiğ yiyecek.
Babaannem seni çiğ çiğ yiyecek. <laughs> Babaannem beni yiyecek büyük ihtimalle. Zor bölüm. Zor bölüm büyük ihtimalle daha az akıyor oyun. Tamam, bir tane burada. Oo, 85 tane diyor zor bölümde. Abi onu ben yiyemedim. Oha. Ben aşağı kata iniyorum. Aşağı katta ne kadar kurabiye varsa onları toplayıp şu şeyin içine saklanacağım. Bak gene o dolabın içine girelim aynen. Oha, babaannem geliyor. 8 saniye kaldı.
Dostum buraya gel.
Bekle bekle bekle. Zor bölümde kazanırsak çok iyi bir süt verecek ve sonra başka bir evde oynama hakkı verecek bize arkadaşlar. Geliyor. Abu. Kapı kapıyı. Tamam, bekliyoruz. Sıkıntı yok abi.
Dostum inşallah yoktur.
İnşallah yok yok yok. Sıkıntı yok arkadaşlar. Bakın bir numarada görünmezlik pelerini var. Seni göremez diyor. Nasıl ya? Gerçekten mi? Olur mu gerçekten? Şaka gibi. Oha, görünmez oldum. Aa, gerçekten görmüyor. <laughs> Çok iyi. O zaman bu şekilde kurabiye yiyebilirim bu şekilde. Baba ne? <laughs> Ekran sallandı. Yalnız pelerinle sadece dolaşabiliyoruz.
Dostum harbiden mi?
Evet, görünen yerdeki kurabiyeleri yiyebiliyorum. <laughs> Babaanne, bu bölümü de kazanacağım. Oo, git artık. Git artık. Git artık. Oha, pandanın olduğu yere geldiler arkadaşlar. Oha, tekrar buraya geldi. Need food diyor. Yemeğe ihtiyacım var dedi. Kapı açtı. Bütün kapıları açmamız lazım bunun için ama. Çabuk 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 panda, çabuk panda. Şurada çekmecenin içinde var bir tane. Arkadaşlar zor bölümü çok kolay bir şekilde bitireceğim gibi sanki. Bütün her şeyi açıyorum ben şu anda. Şurada var bir tane. Orada var bir tane. Uf, bir sürü bulduk ha. Tamam, başka dolabın içine bakalım. Şu havadakini yiyeyim bir tane. Onun odasına gireceğim arkadaşlar o aşağıya dolaşırken. Bakın ne yapacağım şimdi, izleyin.
Dostum ben sürünüyorum.
Sürün sürün bak şimdi. Görünmezlik. O aşağıya doğru geliyor. Ben de onun odaya giriyorum şimdi. Açtım onun odaya, her şeyi alacağım.
<laughs> Oo, buraya geldi. Arkadaşlar buraya geldi. Git buradan babaanne. Git buradan babaanne. Git buradan babaanne. Odamdaki bütün kurabiyelerimi de gör. Dikkat edik ama. Aha geldi gene arkadaşlar. Abi gidiyor geliyor buraya ya. Bir gidiyor bir geliyor buraya arkadaşlar. Aha hepsini yedim.
Dostum yakalanacaksın.
Görünmezim. Uyuyacak şimdi. O uyuduğunda buradaki her şeyi toplayacağım. Şurada bir çekmecede kurabiye olabilir arkadaşlar. Sıfır oldu, yatıyor. Need food diyor. Açtım arkadaşlar. Aha burada varmış bir tane. Yedik abi, yürü abi, yürü abi, yürü abi. Aha yatağın yanında var. Yatağın yanındakini yedim.
Dostum ne yapıyor? Çok tehlikeli.
Evet. Çaktırma çaktırma, ben hallediyorum. Görünmezlik pelerinim var benim. Of arkadaşlar hepsini yedim. Aha uyanacak gene. Arkadaşlar görünmez oldum. Aşağı gitti, bunları yiyorum. Gitti arkadaşlar. Bunu da yiyelim. Bunu da ye abi. <laughs> Hepsini yedim. Hepsini yedim babaanne. Tamam. Görünmezlik. Bu katta, bu katta, bu katta, bu katta, bu katta, bu katta. Gitmiyor buradan, buradan gitmiyor. Git abi ya. Oha tekrar buraya geliyor galiba. Arkadaşlar buradaki bütün kurabiyeleri bitirdim.
Dostum aşağıya gel.
Bekle geliyorum. Oğlum başının ucundakileri de yek. Şunlar çıksın aradan. Evet. Babaanne odamdaki bütün kurabiyeleri yedim. Hadi X-ray atacağım. X-ray'den bakalım. Bana bakın arkadaşlar neler saklamış. Bu burada bayağı kurabiye varmış. X-ray atıyorum. X-ray'den bütün her şeye bakıyoruz şimdi arkadaşlar. Görünüyor arkadaşlar. Arkadaşlar ne varsa hepsini yiyoruz çabuk. Şurada abi çekmecenin içinde bir tane alt kattaki çekmeceymiş.
Dostum hepsini topla.
Çabuk çabuk hard bölümü bitireceğiz abi. İmkansız yapacağız neredeyse. Aynen o niye? O niye? Bahçedeki niye? Bahçenin kapısı açık kalsın. Of burada bayağı varmış arkadaşlar. Gerçekten burada bayağı varmış. Hadi. Abi yavaş açılıyor ya. Tamam. X-ray gitti. Görünmezlik. <laughs> Buzdolabının içine girdi.
Dostum buzdolabındayım. Babaanne beni asla bulamazsın.
<laughs> Arkadaşlar ben şu yerdekini yiyeyim. Tamam çekmeceleri açacağım. Oha burada da var. Yemedim. Oha buraya geliyordu. Abi nereye gidiyor? Bir yukarı gidiyor bir aşağı gidiyor. Bir yukarı gidiyor bir aşağı gidiyor. Yedim arkadaşlar, dönüştüm. Tamam. Bence bir X-ray daha atabiliriz.
Dostum hadi yapalım şunu.
Tamam bekle. Bir tane de X-ray atacağım arkadaşlar. Tam yattığı zaman üst katta mı acaba başka? Nerede kaldı bilmiyorum. Git babaanne git artık. 7 saniye kaldı arkadaşlar. Çok iyi çok iyi çok iyi arkadaşlar.
Diğer eve geçmek çok zor arkadaşlar oğlum. Kolay bir bölüm değil. X-ray atıyorum. Attım arkadaşlar. Abi hepsi üst kattaymış. Hepsi üst katta. Of, burası kurabiye kaynıyor. Burada bir sürü kurabiye var. Hepsini teker teker yemem lazım. Çabuk. Çabuk abi. 66 oldu.
Tuttum, yapıyoruz.
Görev çok zor. Ben onu gene uyutacağım şimdi kalktığımda, bekle. Ben babaanneyi uyutacağım gene. Aa, arkadaşlar. Sleep diyeceğim hemen. Arkadaşlar bir sonraki bölümde özel güçleri almamı isterseniz bence like atın abi. Güzel bir like'ınızı bekliyorum. Bakın arkadaşlar uyumaya bastım. Babaanne git. Hadi uyu. Hemen bir X-ray dağıtıyorum bir kere daha görmek için. Eğer arkadaşlar güzel bir like atarsanız dediğim gibi özel güçleri kullanmak isterim. Tornadoyu falan. Arkadaşlar burada bir sürü kurabiye var gibi görünüyor. Şurada var bir tane. Bölüm gerçekten zormuş. Tamam. Geri kalanlar aşağı katta etrafta kaldı. Aynen etrafta falan var arkadaşlar. Bakın bir tanesi şurada çekmecenin içinde çıktı. Ay, nasıl bulacağız şimdi? Bir daha X-ray atayım.
Tuttum, bir daha lazım.
Bekle atıyorum. Son 5 tane kaldı zaten. Oha panda hepsi üst katta ya. Dur bekle. Arkadaşlar şurada ne odası var? O onun odasında kalmış. Bir tanesi şurada. Kalkmadı bu hala. Bir tanesi burada abi. Bir tanesi alt çekmecede abi. Evet. Bir tane onun odasında şurada köşede. Ben alacağım onu şimdi, bekle. 84, bir tanesi şurada arkadaşlar. <laughs> Bir tane kurabiye kaldı. Nerede? Burada aşağıda köşede. Burada arkadaşlar. Bu dolabın içinde veya burada bir yerde. Yukarı dolaşırken açayım. Hayır burada değil. Bu odada mı? Son anda dönüştüm var ya.
Tuttum, bir tane kurabiye kaldı.
Bulamıyorum abi. Bir tane kurabiye burada bir yerde gösteriyor ama. Buzdolabında falan mı acaba? Dur bakayım. Git artık. Arkadaşlar son bir kurabiye bulamıyoruz. Balkonda, bahçede falan mı acaba? Kutunun içine baksak. Kutunun içinde de yok. Ana dur X-ray açayım arkadaşlar. Bir tane daha X-ray açıyorum.
Tuttum, tamam hadi.
Açıyorum abi X-ray. Ana nereye koymuşlar son bir kurabiyeyi? Çok zor bunu bulmak. Şuraya bakın arkadaşlar koydukları yere. Ve tamamladık arkadaşlar. Yes. Evet bunlar bize 255 tane süt verdi arkadaşlar. Ve bu sütlerle de tabii ki mağazadan bir şey alabiliyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım oyunu sevmişsinizdir. Bölüm burada bitiyor. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.